Depremzede çocuklarımızın yüzlerini bir nebze olsun güldürebilmek için böyle bir kampanya düzenledi Beşiktaş Kulübü ve Beşiktaşlı taraftarlar. Çocuklar hep gülsün.
De la haine en revanche, j'en ai tellement. Et je comprends pas pourquoi on comprend pas. T'es seul dans le noir, j'espère que ton nom ne t'a pas lâché. Et ils croient savoir pourquoi on en va. Je serai pas le premier, ni le dernier. QRF, c'est qui fait bâtard. Je m'endors sous appel vers Zadar. Je prends la prod, c'est pas un hasard. Je prends mes thunes, je rentre à la casa. J'fais mal la lune, les péchés m'entêtent. Les anges me parlent, mais moi j'entends pas. J'suis dans ma bulle, j'suis baisé, je m'entête. Et je comprends pas pourquoi je comprends pas.
Ne demişti Beşiktaş taraftarı maç öncesi? Yaralar sarılmadan ne bahar gelir ne de yaz. Olmaz. Bir arada olmadan olmaz. Birlikte olmadan olmaz. Omuz omuz olmadan olmaz. Çıkardı bu topu Ataberk.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda bir tek dostuma.
İlk Süper Lig maçı. Ve köşe vuruşu kullanıldı. Sayıs yükseldi. Sekti top.
Her köşesi cennetin ezilir yerler için.
Salih iyi bir şut gelmiyor. Evet. İşte skorboardu görüyorsunuz.
Bir başkadır benim memleketim.
Depremden etkilenen illerin plaka kodları ve tarihi anlar Vodafone Park'ta.
Lay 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 la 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 lay lay la la lay la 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 lay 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 lay
Duygusal anlar, tarihi görüntüler.
04.17'de deprem felaketi meydana gelmişti.
Anadolu bir yanda, yiğit yaşlar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda.
Kahramanmaraş merkezli. 4. dakika 17. saniye. Bütün oyuncaklar zemine atılıyor.
Kuzusuna kurduna, Yunus'una Emrah'a, bütün alem kurban benim yurduma.
Oyuncular alkışlıyor. Dillerde, kulaklarda memleketim. Bir başkadır benim memleketim.
Lay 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 la la la.
Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Motorları maviliklere süreceğiz. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler. Çocuklar inanın, inanın çocuklar. Güzel günler göreceğiz, güneşli günler.
Evet, işte skorboardu görüyorsunuz. Depremden etkilenen illerin plaka kodları ve tarihi anlar Vodafone Park'ta. Duygusal anlar, tarihi görüntüler. 04.17'de deprem felaketi meydana gelmişti. Kahramanmaraş merkezli. 4. dakika 17. saniye. Bütün oyuncaklar zemine atılıyor. Oyuncular alkışlıyor. Dillerde, kulaklarda memleketim. Bir başkadır benim memleketim. Olağanüstü görüntüler. Depremzede çocuklarımızın yüzlerini bir nebze olsun güldürebilmek için böyle bir kampanya düzenledi Beşiktaş Kulübü ve Beşiktaşlı taraftarlar. Çocuklar hep gülsün. Hep gülsün. Bu hayatta bir çocuğun mutluluğundan daha önemli bir şey varsa o da birden fazla çocuğun mutluluğudur. Çok masumlar, çok masumlar. Nasıl bir çiçeğin suya, güneşe ihtiyacı olduğu gibi onların da sevgiye, şefkate ihtiyaçları var. Duygu yoğunluğu yüksek bir maç demiştik. Futbolcular, teknik heyetler oyuncakları topluyorlar.
Ne demişti Beşiktaş taraftarı maç öncesi? Yaralar sarılmadan ne bahar gelir ne de yaz. Olmaz. Bir arada olmadan olmaz. Birlikte olmadan olmaz. Omuz omuza olmadan olmaz. Çok teşekkürler.
Yalanlar olmasın, beklemem fazla kifayet. Ben durursam şeytan durmaz, olmaz hiç adalet. Dünyayı değiştireceğimize hiç inancın yok mu? İnsan dediğin bir